X 0 ile 2pi arasında olmak üzere sin x bölü 1 eksi cos x artı cos x bölü 1 eksi sin x eşittir eksi 1 denkleminde kökleri toplamı kaçtır? Sorumuz bu. Burada ilk yapacağımız şey payda eşitlemek tabii ki. İlk önce payda eşitliyorum. Burayı 1 eksi sin x ile genişletiyorum. Bu tarafı ise 1 eksi kosinüs x ile genişletiyoruz. Payda genişletirsek sin x ile 1 eksi sin x'i çarpıyorum. Yani sin x çarpı 1 eksi sin x artı burayı da 1 eksi cos x ile genişletmiştik. Bölü paydamız 1 eksi cos x çarpı 1 eksi sin x oldu. Şimdi dağıtma işlemlerini yapıyorum. Sin x'i böyle dağıtırsam yani sin x eksi sin kare x artı kosinüs x'i de dağıtırsam burada cos x eksi cos kare x gelir. Burada dikkatimi bir şey çekiyor. Burada eksi sin kare x var. Burada ise eksi cos kare x var. Bunları eksi parantezine alırsak sin kare x artı cos kare x olur. Gerisini aynen yazdım. Paydayı da dağıttık tabi bu arada. Onu olduğu gibi yazdık. Sonra sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu biliyoruz. Yani burası eksi 1 artı sin x artı cos x oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi 1 ile paydadaki her elemanı, her terimi çarparsak hepsinin işareti değişir yani. Eksi 1 ile 1'i çarptık. Eksi 1. Eksi 1 ile eksi sin x'i çarptık. Artı sin x, aynı şekilde artı cos x. Buradan da eksi sin x çarpı cos x. Şimdi buradaki bütün elemanları karşıya attığımı düşüneyim. Eksi 1 karşıya artı gelir. Artı 1 eksi 1 bunlar 0 olur. Artı sin x karşıya eksi gelir. Birbirini götürür. Aynı şekilde kosinüs x'i atarsak bunlar da birbirini götürür. Burada eksi sin x cos x var. Onu da karşıya atarsak artı sin x cos x olur. Eşittir 0'a. Burada her iki tarafı 2 ile çarpalım. 2 ile çarptık. 2 çarpı 0 yine 0 oldu. Bunu niye 2 ile çarptık? Çünkü biliyorum ki bu ifade sinüs 2x'e eşittir. Burada sinüsün sonucu 0 yapan en küçük açısı 0 ile 2pi arasındaki 0'dır. Yani şu 2x'in olabileceği en küçük değer 0'dır. 2x 0 artı 2pi k'dır veya sinüsün çözüm kümesini böyle buluyorduk. 2x eşittir pi eksi 0 artı 2pi k. Burada tabii ki her tarafı 2'ye bölüp x'i bulmam lazım. X eşittir. Burada sıfırın bir önemi yok. 2'ler de sadeleşti. Pi k oldu. Aynı şekilde burayı da 2'ye bölüyorum.
Pi bölü 2. Burada yine sıfırın bir önemi yok. İkiler de sadeleşti. Pi k. Şimdi k eşittir 0 için değerler yazıyorum. K yerine 0 yazarsam 0 çarpı 1'den 0 gelir. Buradan da pi bölü 2 gelir. K eşittir 1 için buradan pi gelir. Buradan 3 pi bölü 2 gelir. 2 yazarsak buradan 2 pi gelir. Buradan 5 pi bölü 2 gelir. Daha fazla devam etmiyorum çünkü biliyorum ki sorunun en başında demişti ki x 2 pi'den küçüktür. Eşit de olamaz. Daha küçüktür. Buraya bakarsam x eşittir 2 pi olduğu için bunu alamam. 5 pi bölü 2 de 2,5 pi'dir. 2 pi'den büyük olduğu için bunu da alamam. Bu sorularda dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı da şudur. Soru rasyonel bir ifade olarak verilmiş. Paydanın 0 olmaması lazım. Ben eğer şurada x eşittir 0 olarak kökümü alırsam, x yerine 0 yazarsam kosinüs 0 1 olur. 1 eksi 1'den 0 olacağı için yani kökümüz 0 da olamaz. Çünkü paydayı 0 yapar. Şu aynı şekilde sinüs 1 eksi sinüs x tarafında da x yerine pi bölü 2 yazarsam eğer sinüs pi bölü 2 de 1'e eşittir. 1 eksi 1 yine 0 olur. Bu da tanımsızlık yapacağı için bu da olmaz. Yani x değerimiz pi bölü 2 de olmaz. O zaman iki tane kökümüz kalıyor. Birisi pi, birisi de 3 pi bölü 2. Kökleri toplarsak yani pi artı 3 pi bölü 2 o da eşittir 5 pi bölü 2.